Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Keltoş Bebiş'in ikinci bölümünü çekeceğiz. İkinci gece. Çocuk gülerek. Bak bak, komik değil mi? Bakıcı sana bunu yapma demiştim. Şu altta bir şey yazıyor, bir dakika. Sarılı bebek, iki perde iki sahne. Neyse, hepiniz hoş geldiniz. Nerede bizim bebiş? En son kanepede uyuyakalmıştık. Bebiş. Ben geldim. Ben özledim mi lan? İkinci gece. Bebeği besle, buzdolabına biberon al. Ama ne kadar güzelsin ha. Gerçekten. Of, ben de. Hayır, reklam çıktı. Hayır, hayır. Arkadaşlar, reklam bize jumpscare attı. Ne kapatıyorsun lan? Lan. Biberon kayboldu. Gel lan buraya, ben sana yapacağımı bilirim. Geç lan şuraya. Dur, aç lan. Dur. Bir dakika. Geç lan şuraya. Pişiyor. Haydi piş. Adam olacağım. Lan. Bebiş. Lan bir dakika. Kilitli kaldık gerizekalı. Mal. Kilitli kaldık senin yüzünden. He. Ne oluyor lan? Öl lan burada. Seni buzdolabına atıyorum. Geç lan şuraya. Ya ben de. Görüşürüz. Neyse. Şimdi anahtarı ara. Ben hemen alıp geliyorum. Oğlum, ben anahtarı bulmam gerekirken biberonu buldum. Gel lan buraya eşşoğlu eşek. Lan. Gel. Oğlum, ben senin buzlu... Neredesin? Ama bak, ben sana böyle yapma demedim mi? Ya sen kesin bir dakika. Altına zortladın. Arkadaşlar, önceki bölümde bebek bir donu kaybolmamıştı. Artık bu bölüm kaybolursa yandık. Hayır. Mal. Nerede bu? Ya bak. Gel lan buraya. Nereye kaçtı bu ya? Ben şunu yakalayıp geliyorum. Yakaladık sonunda şunu ya. Bu ne oğlum?
Ya. Senin nelerin var ya? Bak bak bak. Neden? Hadi yatağa gidiyoruz. Lan. Gidiyordum arkadaşlar. Biz bu gece yandık ya. Eğer korkarsam bu videoyu çekmeyeceğim. Atmayacağım da. Ne bakıyorsun oğlum? Dandini dandini. Bugün ne istiyormuş? Tavşan istiyor. Al tavşanı. Dur atamadım. Sen seversin tavşan. Artık ya. Durun ben şunu okuyup geleyim. Prens bir tavşan. Ne oldu lan? Arkadaşlar kaydı başlattım. Bu attı. Korktu mu? Ama buna bir şey oluyor. Bu bir titi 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 oluyor ya. Mutlu elde. Gördüm ben onu. Tamam. Gariban uyudu arkadaşlar, sessiz olun. Haydi bismillah artık. Bizim mesaiyi bitirelim. Bak aşağıda olursa yatayım lütfen. Lütfen yatayım. Bu evden gitmek istiyorum. Kapıda kim mi? Bismillahirrahmanirrahim. Kesin o çocuk. Bu ne lan? Oğlum Çin'den mi aldınız bunu? Ne yapacağım ben bunu? Bizimki aldı galiba. Neyse yatacağım ben. Ben niye yatamıyorum? Oh be, sonunda televizyon izlemek için biraz uzun. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Kesin bir şey olacak. Uyuyamayacağız. Ve uyuduk mu? Uyuduk. Sonunda, sonunda. Şu geceyi de geçtik ve mesaiyi bitirdik. Görüşürüz arkadaşlar. Bir dahaki bölüm için 25 görüntülenme yeterli. Bay bay.